Ve insanlık korkunç bir felaketle karşı karşıya kalmak üzereydi ama böcekleri öldürebilecek bir adam vardı. Meğer birkaç ay önce şehre devasa bir uzaylı ışık küresi inmişti. Meraklı kalabalıklar izlemek için toplandı ama aniden küre gözlemleyenlerin hayatını anında alan bir enerji darbesi yaydı. Askerler haberi alır almaz olay yerine koştu, küreyi çevreledi ve savaşa hazırlandı. Sonra küreden bir uzaylı çıktı ve insanlara dostça bir el uzattı. Ama aniden bir silah sesi duyuldu ve uzaylı bir asker tarafından vuruldu. Bu düşüncesiz atış neredeyse insanlığa medeniyetine mal oluyordu. Ardından 100 metre boyunda bir nanoman yavaşça küreden çıktı. Keskin bir bakış attı ve bir anda tüm askeri silahlar arızalandı. Sonra başka bir bakışla delici bir ses dalgası vurdu ve etraftaki herkes yere serildi. Kalkamadı. Nanoman Helen'i ezmeye hazır devasa elini uzattı ama düşmüş uzaylı onu durdurmak için tam zamanında konuştu. Komutu alan Nanoman saldırıyı durdurdu, sonra hareketsiz kalarak kapanma durumuna girdi. İnsanlar uzaylıyı kurtarmak için laboratuvara götürdü ama aniden uzaylı hızla derisini dökmeye başladı. 3 saatlik hücre yenilenmesinden sonra saçları çıktı ve sonunda insana benzeyen bir uzaylıya dönüştü. Uzmanlar ona neden dünyaya geldiğini sordular. O da insanlığı kurtarmaya geldiğini söyledi ama uzmanlar ona inanmadılar. Bunun yerine uzaylıyı parçalara ayırıp gelişmiş teknolojisini çıkarmayı planladılar. Uzaylı, beyin dalgalarını keşfetmek için elektronik bir cihaza bağlandığı bir araştırma üssüne götürüldü. Ancak uzaylı için bu cihazlar ilkel oyuncaklardan başka bir şey değildi.